Kim buradasınız abi? Ya, e, e vergi ödeyeceğiz. Işte. Yapılandırma var değil mi? veririz. Ne kadar bir kuyruk var? Bayağı bir uzun galiba. Yani uzun işte görüyorsun. Aşağı yukarı 50 metreden fazla 60-70 metre var ya. 70 şey Sizin ne verginiz var? Benim arabanın kul borçları var. Onları ödeyeceğiz. Kaç taksit yaptıracaksın yapılan mı? Taksit değil, peşin ödemeye çalışıyoruz. E peşin ödemeye e Ne kadar da sıra bekliyorsunuz? 10 dakika 15 dakikadır bekliyoruz yani. Ne kadar zaman sonra size sıra gelir belli mi? Göremiyorum biraz hızlandı ama açıldı herhalde. Gelir. Herhalde. Önünüzde kaç kişi vardır? Yüzlerce kişi var mıdır? Yüzden daha fazla tahmin ediyorum. Evet. Yani insanlar vergi ödemeye gelmişler kuyruktalar yani. Anladım. Tamam.